Herkese selamlar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızın güzel çifti, beğenilen çifti Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den çok özel görüntülerle karşınızdayız. Yemin dizisiyle tanındılar ve izleyicilerimiz tarafından Emir ve Reyhan karakteri olarak çok sevilen çiftimizin güzel görüntülerini, aşk dolu karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım hazırladığımız güzel paylaşımlardan oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Siz de Özge ve Gökberk aşkı diyorsanız ve çiftimizi beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar, bizden bu kadar. Hoşça kalın.